Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Bugün 17 Nisan haftası İkizler Burcu için açılım yapacağız. Sevgili ikizler, senin düşüncelerin, haftan, duyguların, aklındaki kişinin duyguları, bunlara bakacağız arkadaşlarım. Öncesinde bir duyuru yapmak istiyorum. Duru Yağmur kanalımız açıldı biliyorsunuz. Duru ile enerjini yenile. Yorumlara ve açıklamalara linkini bırakıyorum. Çok güzel çalışmalar, çok güzel enerji çalışmaları var arkadaşlar. Hem onlardan haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Bu kanalımdan oraya gelen, ben geldim diyen güzellerim, kalbi güzel insanlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Haydi bakalım İkizler Burcu. Bu kanalıma ve diğer kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Bakalım bu hafta ne yaşıyorsun? İkizler Burcu, beklediğin bir haber var ya da çıkmazda olduğun bir konu var. Evet, ikilem var kalbinde. Şimdi kalbindeki bu ikilemle alakalı bir çıkmazın içerisinde olabilirsin. O konuyla alakalı bir çıkış yolu var dedi. Bir haberleşmem var. Şimdi kararsız kalıyorsun gerçekten. Kararsızlığından dolayı da askıya almışsın bazı şeyleri. Ama diyor ki kararsızlığın bitecek. Sevdiğini seçeceksin. Aklındaki kişiyi seçeceksin. Bir iletişimden sonra, bir haberleşmeden sonra ciddi anlamda bir değişim yaşayacaksın. Çok güzel bir değişim geliyor İkizler Burcu'm. Korkma. Senin hayrına olacak. Sonu ne biliyor musun? Sonu mutluluk. Bu değişimin sonu mutluluk, ferahlık, rahatlık olacak dedi. Peki devam ediyorum. Evet sevgili ikizler, bu kısım ile enerjisi tutan arkadaşlarım. Bu hafta bakın sadakatle alakalı kötü bir döngü içerisine girmiş olabilirsin ilişkin içerisinde. O konuyla alakalı bir netlik kazanacaksın. Bir mutluluğun var. Bir şeyleri netleştiriyorsun dedi. Şimdi sana bazı tavsiye verenler var etrafında. Bu tavsiyelerden uzak durmaya çalış. Sen zeki bir karaktersin. Zeki olduğun kadar küstah bir karaktersin. Ben bilirim diyen bir karaktersin. Bana kızmayın İkizler Burcu'm. Ama bilmediğin bazı şeyler var diyor. İşte o bilmediğin şeylerin peşine düşersen daha önündeki süreç daha çok açılacak. Bu süreçte evren sana yardım ediyor. Bir şeyler önüne serilecek senin dedi. Ve savaş arabası diyor ki artık dizginler senin elinde. Artık sen neyi nasıl istiyorsan o şekilde ilerleyecek dedi. Ve devam ediyorum.
Şimdi bu kısımda enerjisi tutan İkizler Burcu. Çok meraklısın. Merak ettiğin bir durum da olabilir. Şimdi merakla samimiyeti karıştırıyorsun bazı yerlerde. Buna dikkat etmen gerekiyor dedi. Yeni bir başlangıç döneminde olabilirsin ama burada diyor ki ya da yeni bir başlangıç yaptın. Belki işle alakalı, belki aşkla alakalı. İşin içine bazı şeytan kartı diyor ki bazı enerjiler karışmış. Sen yeni başlangıç yaptığın dönemden sonra bazı enerjiler karışmış. Dikkat et, kendini arındır. O arınmayı yaptıktan sonra evren sana çok güzel bir fırsat verecek dedi. Şu an kendine yükleniyor olabilirsin. İstediklerime ulaşamadım, kazanamadım dediğin bir süreçte olabilirsin. Birazcık cesur davranırsan istediğin her şeye ulaşacaksın dedi. Devam ediyorum İkizler Burcu'm. Bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlar. İkizler Burcu, bir olay yaşıyorsun. Yaşadığın olay neticesinde doğru olanı bulacaksın. Hani hangisi gerçek, hangisi yalan dediğin bir süreç içerisinde kaldıysan Başrahip diyor ki kendi gerçeğini öğreneceksin. Doğruları öğreneceksin. Bu öğrendiklerinden sonra bir durum bitiyor. Yıkılan kule çıktı. Bir durum bitiyor. Bir durum son buluyor senin için. Ama aslında bu son bulma senin için bir güçlenme demek. Aslında bu son bulma senin için bir sevinç, bir kazanma demek dedi. Bu durumu da kutlayacaksın. Kurtulduğun için kutlayacaksın dedi. Evet sevgili ikizler, bu kısım ile enerjisi tutan arkadaşım. Bakın, küs olduğun, iletişim kurmadığın birisi olabilir. Aklındaki kişiyle aranda mesafe olabilir. Bir küskünlük olabilir. Bak burada diyor ki bir dinlenme aşamasındasın. Bir sakinsin aslında şu an. Bir mola verdiğini düşünüyorsun. İyi de yapıyorsun. Bazı uğraşların var. Gerçeğin peşindesin ve bu gerçeği bulacaksın. Artık hangi konuyla alakalıysa. Diyor ki artık kader bunu istiyor. Artık kader bir şeylerin ortaya çıkmasını istiyor. Kader sizin barışmanızı istiyor. Ve aşıklar kartı diyor ki sen aşkı seçiyorsun. Sen zor olanı ama aşkı seçiyorsun dedi. Zaten aranızda bir küskünlük varsa bu küskünlük de çok duygusal bir şekilde son bulacak. Aranızdaki buzlar eriyecek bu hafta dedi. Yalnız şuradaki tılsım dörtlüsü kartım, bu hafta bütçene, harcamalarına biraz dikkat et. Sıkışık olabilirsin. Bu durum seni birazcık zorda bırakabilir. O yüzden harcamalarına dikkat et dedi. Peki İkizler Burcu'm, bu hafta duyguların ne alemde senin?
Şimdi İkizler Burcu'm bu hafta diyor ki bir konuda iyileşmek istiyorsun. İçindeki yaraların şifa bulmasını istiyorsun. Eril dişil dengesini yakalamak istiyorsun. Ama bu konuyla alakalı da kendini çaresiz hissediyorsun. Bir taraftan da aklındaki kişiyi inanılmaz merak ediyorsun. İnanılmaz derecede merak ediyorsun. Ama şu tarafa baktığımda içinde bir pişmanlık var diyor. Geçmişte yaptığın ya da sarf ettiğin bir kelime ya da bir eylemden dolayı ciddi anlamda pişmanlık ve mahcubiyet hissettiğini ve bu konuyla alakalı bir yolculuğa çıkmak istediğini söylüyor. Diyor ki olmak istediğin yere gidebilirsin bu hafta. Ama bu konuyla alakalı bile bir kararsızlık var içinde. Merkezde çıkan kart enteresan. Diyor ki bir olay beklenmedik bir şekilde açığa çıkıyor. Bir olayın perde arkası ortaya çıkıyor dedi. Peki İkizler Burcu'm, aklındaki kişinin bu hafta duyguları nedir? Bakalım. Aklındaki kişi bu hafta biraz sessiz. Kendi içine kapanmış, kendi içine gömülmüş. Diyor ki çok güvenmiştim. Diyor ki karmaşadan kaçıp sana sığınmıştım dediği bir duyguları var. Bu sebepten içine kapanmış dedi. Aile bireyleriyle alakalı gündemi olabilir. Aile bireyleriyle ilgilenmesi gerekebilir. Bu konuları gündemde. Hayatında bazı şeyleri ertelemiş. Diyor ki burada bak, zaman kazanmak adına ertelemiş. Aslında dileği mutluluk, geçmişteki güzel günlere karşı aşırı derecede özlemi var onun da ama bir yandan da aşırı derecede korku enerjisi çalıştırıyor. Bir şeylerin ortaya çıkmasından, belki de tamamen kaybetmekten, her şeyden yani aşırı derecede korkuyor. Bu durum onun dengesini sarsmış. Artık diyor ki bu hafta o yitirdiğim dengemi kazanmak istiyorum dedi. Devam ediyorum. Sevgili ikizler, aklındaki kişi bu hafta bak aranızda ciddi anlamda bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Çünkü kasırga ve düşmanlık kartını verdi. Kırıcı ve yok edici kelimeler kötü niyet olmadan bile söylenmiş olabilir. Soğuk bir savaş başlatılmış aranızda dedi. Şimdi bu kişi, aklındaki kişi diyor ki bu durumu defalarca yaşadım, defalarca tecrübe ettim ve yine yaşıyorum deyip kendine kızdığı, kendine yüklendiği bir süreçte. Hayat sıradan gidiyor ama diyor ki biraz güçlenmek istiyorum. Seninle yüzleşmek için, seninle konuşmak için, belki affetmek, belki affedilmek, belki hoş görmek, hoş görülmek için birazcık güçlenmeye ihtiyacım var dedi arkadaşlar. Hop, kartım düştü. İkizler Burcu, nasıl bir enerjiniz varsa şu yerden düşen tek kartı da şöyle açacağım, neymiş?
Deneyim. Çok fazla deneyimlediniz. Belki de bu olayı defalarca yaşadınız. Ama hala tecrübe alamadınız. Sınanıyorsunuz dedi. Peki İkizler Burcu'm, işaret kartının sana vereceği mesaj nedir dedim. Düşen kart. Ego yapıyorsun İkizler Burcu. Egonu yanlış yerde kullanıyorsun. Bu ego, egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç dedi. Enteresan. Peki kendimiz kart alırsak şımarıklık. Hiçbir şey israf edemezsin. İsraf etmek hayatının her alanında seni zora sokacak. Bereketini ve bütünlüğünü kaybedeceksin. Artılarına odaklan, olgun kararlar al. Asla, bakın iki kart enteresan bir şekilde eş anlamlı. Diyor ki hem ego yapıyorsun gereksiz ve yersiz, hem de şımarıklık yapıyorsun. Bunun bedelini ağır ödersin. O yüzden dikkat et dedi. Evet sevgili ikizler, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Hoşçakalın.